Saygıdeğer misafirler, değerli katılımcılar, Level Up Arena iki bin yirmi beş üç çarpı üç Cup Basketbol kapanış ve ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Level Up Arena üç çarpı üç Basketbol iki bin yirmi beş organizasyonuna katılan tüm takımlarımıza ve bu organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyoruz. Bugün burada sadece bir turnuvayı tamamlamadık. Aynı zamanda farklı şehirlerden gelen kurumların bir araya geldiği, dayanışmanın ve takım ruhunun güçlendiği, fair play ruhunun her an hissedildiği özel bir deneyimi paylaştık. Bu paylaşımda bize misafirlik, misafirperverlikte desteği için de daima Biz Otel'e teşekkür etmek istiyoruz. üç çarpı üç basketbolunun hızlı, dinamik ve eğlenceli atmosferi takımlarımıza hem rekabetin hem de birlikteliğin keyfini tam anlamıyla maksimum derecede yaşattı adeta. Level Up Arena bu sadece bugünün değil, önümüzdeki yıllarda farklı illerde de büyüyerek sürecek bir serüvendir artık. Bizler sporun birleştirici gücüne inanıyor ve kurumları bu deneyimle buluşturmaya daima devam edeceğimizi sizlere her zaman dile getireceğiz. Şimdi sizleri fazla bekletmeden turnuvamızın sabırsızlıkla beklenen anına geldik. Heyecanla ödül törenine geçiyoruz. Bu kadar mı alkışlar? Turnuvanın başından beri bize verdikleri katkılardan dolayı Antalya Basketbol İl Temsilciliğine teşekkürlerimizi sunacağız ve bu teşekkürler için Sayın Basket, Antalya Basketbol İl Temsilcisi Sayın Soner Yasak Bey'i alkışlarla ödül alacağı yere davet ediyorum. Ona şilt takdimi için üç yüz altmış beş Spor Oyunları kurucusu Sayın Emrah Kaçar Bey'i alkışlarla davet ediyoruz. Turnuvanın başından beri bize verdiği desteklerden dolayı Antalya Basketbol İl Temsilciliği'ne tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. İl temsilcimiz Sayın Soner Yasak Bey. Şiltini üç yüz altmış beş Spor Oyunları kurucusu Sayın Emrah Kaçar Bey'in elinden alıyor. Teşekkür ediyoruz Antalya Basketbolu'na, il temsilcimiz Sayın Soner Yasak Bey'e.
Sayın Emrah Kaçar Bey'i bir yere göndermiyoruz. O Soner Bey'le gitti ama ben onu tekrar çağıracağım. Önce bireysel bir ödülle başlamak istiyoruz. Az önce tamamlanan şampiyonluk maçının ardından turnuvanın en değerli oyuncusu ödülü de belli oldu. Turnuvanın en değerli oyuncusu ödülü şampiyon takımdan gelecek Eskişehir ekibi Morkoyun'dan number yirmi dört, yirmi dört numara Fatihan Çiçek alkışlarla sahaya davet ediyoruz. Özellikle ilk maçta muazzamdı. Bugün yine kritik anlarda ortaya çıktı. Ödülünü vermek üzere üç yüz altmış beş Spor Oyunları kurucusu Sayın Emrah Kaçar Bey, M V P Fatihan Çiçek, şampiyon takımın kadrosuna bu yıl dahil oldu. Zaten şampiyon bir ekipti, daha da güçlü oldular. Başarılarının devamını diliyoruz. Fatihan Çiçek turnuvanın en değerli oyuncusu ödülüne sahip oluyor. Şimdi gelelim üçüncülük ödülüne. Final maçından önce yapılan üçüncülük, dördüncülük mücadelesinde Antalya ekibi Ridos'u mağlup eden Ankara takımı Roketsan takımını alkışlarla ödül alacağı yere sahneye davet ediyorum. Kaptan Bertuhan geliyor. Arkasında Yiğit. Yılların deneyimi Mustafa Congur orada. Arda hemen arkasında. Fast, Quick Hands, Point Guard Yağız ve Dynamic Power Forward Kaan Dayan'la Ankara ekibi turnuvanın üçüncüsü oluyor. Turnuvanın üçüncüsünü ve ödülünü vermek üzere S R V Makine Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Gümüş'ü alkışlarla sahaya davet ediyorum. Ankara ekibi Roketsan üç çarpı üç basketbolda Level Up Arena turnuvasını üçüncü olarak tamamlıyor. S R V Makine Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Gümüş onlara madalyalarını ve kupasını takdim ediyorlar. Kocaman alkışlar kupa kaptanın ellerinde. Level Up Arena üçüncülük ödülü Ankara takımı Roketsan Kaptan Bertuhan'ın ellerinde.
Bu yoğun tempoda çok çalıştılar. Final şansını kıl payı kaçırsalar da üçüncülük ödülünün sahibi oldular. Tebrik ediyoruz Roketsan'ı ve geçiyoruz turnuvanın ikincilik ödülüne. Az önce tamamlanan nefes kesen şampiyonluk maçında kıl payı şampiyonluğu kaçıran İzmir takımı, İzmir şampiyonu Norm Holding takımını alkışlarla sahaya davet ediyorum. Norm Holding'e ödülünü vermek üzere Aybiltek Genel Müdürü Sayın Selçuk Ayhan Bey'i alkışlarla sahaya davet ediyorum. Turnuvanın ikincilik ödülünü Aybiltek Genel Müdürü Sayın Selçuk Ayhan Bey'in ellerinden Norm Holding'e gidiyor. İzmir şampiyon ekip muhteşem bir final maçı çıkardı. İki top, iki boş dönen, iki boş dönmeyen topla şampiyon belli oldu. Mehmet Ege on altı numaralı formasıyla sahada yer aldı. Metin altı numara, Kaptan Erkut üç numara. Koç orada, hepsinin ortasında, merkezde elbette. Can Burak Otan bir önceki maçta muhteşem işler çıkarmıştın. Pot altı canavarı, rebound canavarı Yakup Can, kırk beş numara. Halit Toygan. Daima görev adamı ve Burak Balcı. İzmir şampiyonu Norm Holding üç yüz altmış beş spor oyunları kapsamında Level Up Arena turnuvasında ikincilik ödülüne sahip oluyor. Teşekkür ediyoruz İzmir'den. Bizler için buralara kadar geldiler. Aybiltek Genel Müdürü Sayın Selçuk Ayhan Bey'e de bir kez daha teşekkürlerimi sunuyoruz. Ve şimdi sessizlik zamanı. Büyük han zamanı, büyük durum geldi çattı. Turnuvanın şampiyonu Eskişehir ekibi Mor Koyun M K Basketbol şampiyon takım alkışlarla sahaya geliyor. Kaptan Mehmet Kılıç, U B T, Uğur Berkay Tamer, Oğuzhan Konya, Utku orada, Furkan Burak Güngör ve M V P Fatih Çiçek'le ödüllerini vermek üzere üç yüz altmış beş Spor Oyunları kurucusu Sayın Emrah Kaçar Bey'i bir kez daha sahaya davet ediyorum. Utku, çok uzunsun ama harika oynadın. Utku Karabulut, <laughs> Furkan Burak Güngör, Mehmet Kılıç, U B T, Uğur Berkay Tamer, Oğuzhan Konya ve ardından Fatih Çiçek altın madalyalarını, birincilik madalyalarını üç yüz altmış beş Spor Oyunları kurucusu Sayın Emrah Kaçar Bey'in ellerinden alıyorlar. Ve şimdi Bir poz verilsin. Ardından üç, iki, bir, şampiyon Morkoyun V K Basketbol Takımı. Oğuzhan Konya, Furkan Burak Güngör, Uğur Berkay Tamer, Mehmet Kılıç, Utku Karabulut ve Fatihan Çiçek. Bu altı oyuncu turnuvanın başından beri çok skorer, çok dinamik, çok performanslı oynadılar. Şampiyonluğu sonuna kadar hak ettiler. Norm Holding takımına, Roketsan'a, Lidoska, hepsine çok çok teşekkürler. Antalya Barosu keza. Pozlar pozlar üstüne. Şampiyon takım sevinç gösterileriyle tebrik ediyoruz bir kez daha. Tüm takımlarımıza gösterdikleri centilmence mücadele, takım ruhu ve yüksek enerjileri için sonsuz teşekkürler. Bir sonraki Level Up Arena üç çarpı üç basketbol organizasyonda tekrar görüşmek dileğiyle turnuvamızın üç çarpı üç basketbol ödül töreni burada sonlandırıyoruz. Tüm şehirlerden gelen takımlarımıza keyifli yolculuklar ve başarılar dolu yeni sezonlar ve organizasyonlarda görüşmek üzere diyoruz.